Mihrali Bey ağıtını bilir misiniz? Mihrali Bey, Tiflis Borcalı'da yani Rusya'da doğmuş ve büyümüştür. on iki yaşlarına geldiğinde babasını kaybeder. Borcalı'nın Darvaz köyünde yaşayan Mihrali Bey babasını Rus mezarlığına gömmek zorunda kalır. Bir gece babası Mihrali Bey'in rüyasına girer ve şöyle der. Ey oğul, neden beni Rus mezarlığına gömdün? Beni buradan çıkar. Bunun üzerine babasını Rus mezarlığından alır, Türk mezarlığına götürür. Bu arada iki Rus askerini öldürmek zorunda kalır. Bunun üzerine dağa çıkar ve mecburen eşkıya olur. Sonrasında yakalanır ve zindana atılır. Mihrali Bey zindandan kurtulur ve Gazi Ahmet Muhtar Paşa ile birlikte Osmanlı safında Ruslara karşı savaşır. Daha sonra ikinci. Abdülhamit döneminde Sivas'a göç eder. Belli bir zaman geçtikten sonra Yemen savaşları çıkar ve kendi askerleriyle Yemen'e savaşa gider. Savaşta açlık, susuzluk gibi faktörler de etkin olunca üç yüz elli kişiden geriye sadece yirmi beş kişi kalır. Bunun üzerine Mihrali Bey bir ağıt yakar. Buyurun birlikte dinleyelim.
Ben gidiyorum da Rüştü Bey'im ağlama, köz koyup da ciğerimi dağlama. Alay gitti beni burada eyleme, Yemene de benim ağam Yemene. Endim ola Mihrali Bey, Yemene o, Yemene. Kurdum ola da çadırları çimene, oğul köz döştüğü yeri yakar kime ne, kime ne. Dert benimdir kardeş, kime ne.
Oy, oy.